Çıkıyorum her gün. Yaşadığım lanet galaksiden. Risk alıyorum her gün. Gelmiyor devamı yoksa. Kaç kişi gider gelir, karma yakar kir noksan. Çünkü her ne yaptıysam yetmedi, bitmedi bu oyun. Olmalı bir şekilde bul yolunu. Kaç kişi bilir bu huyumu. Zararın neresinden dönersen kar boş laf. Yeah. Etmezsen de seversin bu oyunu. Ama size göre boş laf. Kafadakileri döktüm bu boş sound. Egonun tatmini bir background. Yeah. Kalbi kırdım, attım son şans. Boş laf gibi kaf kef. Yeni çekler seni bekler. Dostlar yeni renkler. Yeah. Geri tepmez benim damplar eh. Kaçarak kaçarak bulama yolunu. Senin de vardır elbet bir sonun. Yazdım satırlarda kendi sonum. Şimdi bekle yeni bir sorun. Yeni bir sorun. Yeni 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 bir sorun.